Bu haftaki rotamız okullar açılmadan bir Mersin Aydıncık diye düşünüyoruz. Yola Bismillah deyip çıktık. Umarım güzel bir yolculuk olur, kazasız belasız. Görüşmek üzere güzel manzaralarda.
Şu havlu var ya arkadaşlar, bak onu buldum.
İncekum sahili Mersin'den yüz yirmi kilometre bir mesafede. Sahil tamamen kum, güzel, hoşumuza gitti. Çadır için bir sıkıntı olmuyor, karavanlar için bir sıkıntı olmuyor ama bu son gelişim. Üç defa geldim. Artık bir daha bu taraflara gelmeyi düşünmüyorum. Çünkü gündüzler çok sıcak oluyor. Akşamları da esiyor güzel bir şekilde ama gündüz tadını çıkaramıyorsun. Biraz eziyet oluyor. Arkadaşlar burası Mersin Aydıncık. Tam karşısı sahil. Bizim konakladığımız, çadır kurduğumuz yer yolun diğer tarafında güzel manzaralı, sakin bir yer. Şimdi burada bir yemek yiyelim dedik. Bir tantuniye dört yüz T L diyor adamlar. O da zorumuza gitti yani. Bir tantuniye dört yüz T L verip de kandırılmak istemediğim için buraya geldim. Fazla uzak değil zaten. İncir ağacı arıyorduk. İncir ağacı bir türlü bulamadık Mersin'de ama trafikte satan arkadaşlar denk geldi.
Cennet misali doğası, doğal şelalesi, yenilenen hizmet anlayışıyla Santa Iras, kar sularının nefis
Kısmetmiş. iki yüz elli T L dediler şu sepete ama pazarlıkla yüz elliye aldık.